Ich rufe auf den Tagesordnungspunkt eins.
Federal Alman hükümeti çarşamba günü terör kamplarına katılmak için yurt dışına seyahat etmek isteyen kişileri ceza kapsamına alan yeni bir yasayı görüşecek.
Schon eher längerer Zeitraum ins Land gezogen ist,
Almanya Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan taslağa göre terör eylemi amacı güden, planlayan ve hazırlığı içinde olan kişilerin seyahati veya seyahat teşebbüsü ceza kapsamına alınacak. Almanya Adalet Bakanı Heiko Maas, terör kamplarına katılmak isteyenlerin gelecekte cezalandırılacaklarını belirterek, radikal kişilerin eğitim kamplarında daha da radikalleşmelerine karşı bir şeyler yapmak zorundayız dedi.
Dass ein Vertragsstrafeverfahren, das sich im Moment in einem Vorverfahren befindet, dann auch beim Europäischen Gerichtshof.
Benzer bir yasanın İngiltere'de de çıkarılması planlanıyor. Yeni yasaya göre terör eylemlerine katılmak için yurt dışına çıkmaya çalışan kişilere uçuş yasağı getirilecek ve bir daha yurt dışına çıkmaları engellenecek. Almanya İçişleri Bakanı Thomas de Maizière şimdiye kadar yaklaşık altı yüz kişinin IŞİD'e katılmak için Suriye ve Irak'a seyahat ettiğini açıklamıştı. Bu sayının geçen ay daha da arttığı ve yaklaşık yüz hücre evinin takip edildiği belirtildi.